Hadi bakalım. Dikkat edilmesi gereken bir soru. bir bölü üç küçüktür bir kesirden. O da küçüktür iki bölü üçten. Bu sıralamanın doğru olması için acaba noktalı yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Tamam. Ceyda D seçeneğini aldım. Harun soru işaretini aldım. Deniz soru işaretini aldım. Şey gibi geliyor değil mi? Yani öğretmenim burada paydalar üç. E, paylara bakıyorum. bir ve iki. bir ve ikinin arasına ben burada hangi sayıyı eklemem gerekiyor? Oradan biraz mantıksız gibi geliyor. Şimdi bak önce ben burada e, C seçeneğini elemem gerekiyor. Değil mi? O şekilde geliyor. C'yi elemem gerekiyor. Neden? Bu ikisi de basit bir kesirdir. Bunların arasında olan sayının da basit olması gerekiyor. bir tam yedi bölü sekiz diyorsun mesela. Bu tam sayılı bir kesirdir. iki ile genişletme harika. bir bölü üçü yazdım. iki bölü üçü yazdım. Çocuklar bir ve ikinin arasına bir sayıyı geçiremiyorsun değil mi? iki ile genişletirim bunu. iki kere bir iki oldu. iki kere üç altı oldu. Bunu da iki ile genişlettim. iki kere iki dört oldu. iki kere üç altı oldu. Bak şimdi oldu. iki bölü altı birisi, dört bölü altı birisi. Bu ikisinin arasına bir kesir getirebilirim. O da üç bölü altı olur. Doğru cevabım D seçeneği. Burayı anladık mı sevgili öğrencilerim? <clears throat> Burayı anladık mı acaba? Okey. Daha deminki soruda o da klasik, düzgün bir soru, düzeyli bir soruydu. Ee, ona da genişletme yaparak sonuca ulaşabilirsin. elli beş bölü yetmiş iki kesrinin payından hangi sayı çıkarılırsa altı bölü sekiz kesrine denk bir kesir elde edilir. Güzel bir soru. Bu da güzel bir soru. elli beş bölü yetmiş iki kesrinin payından hangi sayıyı çıkartırsam altı bölü sekiz kesrine denk bir kesir elde edilir. Sanki bir E seçeneği var da elli beşten altıya çıkartırsam öğretmenim kırk dokuzlu bir şey olsa bu soruyu çok rahat çözerim der gibi düşündük mü acaba?
Evet. <laughs> Evet ama o şekilde bakmamak gerekiyor. O şekilde bakmayalım. elli beş bölü yetmiş iki kesrinin payından hangi sayıyı çıkartırsam acaba altı bölü sekiz kesrine denk bir kesir elde edilir? Ceyda'dan A seçeneğini aldım. Selin A seçeneği. Deniz A seçeneği. Harun soru işareti. Oğuzhan da cevap vermedi. Şimdi çocuklar altı bölü sekiz kesirine denk bir kesir. Bu altı bölü sekizi paydada sekiz var ya, yetmiş iki olacak şekilde dokuz ile genişletsem ne olur? Kes, kesirlerde genişletme yapın. Sayının değerinde bir azalma artma olmaz. dokuz kere altı ne olur? elli dört olur. Bu soru bu şekilde sorulmaz sana. dokuz kere sekiz de yetmiş iki olur. Yani soruyu elli beş bölü yetmiş iki kesirin payından hangi sayı çıkarılırsa elli dört bölü yetmiş iki olur. Bunu demez sana. altı bölü sekizin sen e, genişletme yaparak elli dört bölü yetmiş iki olduğunu bilmen gerekiyor. elli beşten de bir çıkartırsam elli dördü bulabilirim. Doğru cevabım A seçeneği. Haruncum burada senin sekiz, sekizde altıyı genişleterek paydayı yetmiş iki yapman gerekiyor. Okey. Buyurun diğer soruya. Hadi bakalım. Diğer sorumuz üç bölü çok yönlü kesirlerde bak ben sana söylüyorum belki yüz elli tane farklı soru çeşidi vardır. Farklı farklı. Yani çok yönlü düşünmek gerekiyor. Evet. üç bölü üçgen artı üç kesrinde üçgen yerine aşağıdaki sayılardan hangisi yazıldığında yirmi bir bölü kırk dokuz kesrine denk bir kesir elde edilir. Yine denklikten bahsediyor burada. Harun, Selin, Ceyda A seçeneğini aldım. Oğuzhan ve Deniz. Deniz de A seçeneği. yirmi bir bölü kırk dokuz. Bunu gelin yirmi biri paylarını eşit yapalım. üç olacak şekilde genişleteceğim. Pardon, sadeleştireceğim. yirmi biri yediye bölersem üç olur. kırk dokuzu da yediye bölmen gerekiyor. O da yedi olur. Soru şöyle oldu. üç bölü üçgen artı üç denktir üç bölü yedi. Paylar eşit oldu mu üçe üç? O zaman üçgen artı üçün de yedi olması gerekiyor. Bu durumda üçgen dört olur değil mi? dört ile üçü toplarsam yedi olur. on iki numaralı sorumuz. Tabaktaki fındıkların iki bölü üçü on altı tane olduğuna göre tamamı kaçtır? Bu kesir problemleri diye geçiyor. Parçası verilen bir sayının tamamı kaçtır? Bu tarz sorularda birine böleceksin, diğeriyle çarpman gerekiyor. Pay ve payda. Hani direkt onu ezberle de burada paya bölünüp payda ile çarpılacağını direkt ezberle de ya çıkartamadın diyelim ki. Öğretmenim ben üçe böldüm. İyi de on altı burada üçe tam bölünmüyor. Demek ki burada bir hata var. Çünkü on altıda üç beş kere var. beş kere üç on beş çıkarttım. Bak bir kalanı var. O zaman bu olmadı. Sen diğerini yap, yapman gerekiyor. on altıyı paya bölerim sekiz. Payda ile çarparım yirmi dört. Kesirde de göstermek istiyorum sana bunu. Kesirde de gösterelim. üç parça. Şöyle üç parça oluşturduk. Bir saniye. Şurada gösterirsek daha iyi olur. Evet. Çocuklar üçe böldüm. İkisini boyadım. Bu iki tanesi kaç taneymiş? on altı tane olduğuna göre. İki tanesi on altı ise önemli olan bir tanesini bulmak. on altıyı ikiye bölerim. Bir tanesini sekiz olarak buldum. Burası da sekizdir. Burası da sekizdir. üç tane sekiz yirmi dört eder. Doğru cevap C seçeneği. Ceyda, Harun, Oğuzhan'dan aldım. Deniz ve Selin'den yanıt alamadım. Şekil çizerek daha iyi kavramadın mı? üç parçanın iki tanesini boyanmış. üçte iki. Bu iki tanesi on altı ise bir parçasını buldum. on altı ikiye böldüm. sekiz. Bunun gibi üç tane var. on altı çarpı üç. Pardon, sekiz çarpı üç. Bir diğerine geçtim. Evet. Birbirine eş üç pastayı on beş kişi eşit olarak paylaşmak istiyorlar. Bunun için her biri bir pastanın kaçta kaçını almalıdırlar.
üç pastayı on beş kişi eşit olarak paylaşmak istiyor. Bunun için her biri pastanın kaçta kaçını alması gerekiyor dedik. Harun Oğuzhan C seçeneği. Harun değiştirdi. D öğretmenim dedi. Deniz C seçeneği. Selin ve Ceyda sizleri de bekliyorum. Selin C seçeneği. Bir soru soracağım sana. kırk ceviz var. Bu soruyu dinle. kırk tane ceviz var. on tane arkadaş var. Her birine kaç ceviz düşer çocuklar? Toplamda kırk cevizim, on tane de arkadaş var. Eşit olarak paylaştırmak istiyorum. dört değil mi? Nasıl buldun dördü? Yok, bir bölü on değil. dört. Ne yaptın da dördü buldun? kırk ve ona ne yaptın? kırkı ona böldün değil mi? kırkı ona böldün. kırk bölü on. Aynısını burada da üçü on beşe bölmem gerekiyor. Çocuklar bölme işlemiyle de gösterebilirsin. Zaten yukarıdan aşağı doğru okuduğunda burayı bölü diye okumuyor musun? üç bölü on beş. Yani şunu da yaparsın üç bölü on beş. Yukarıdan aşağı doğru da üç bölü on beş kesir çizgisini göstererek yapabilirsin. Seçeneklere bakıyorum. üç bölü on beş yok. Sadeleştirme yaparım. Böldüm işte. üç bölü on beş. İlla sonucu tam sayı olacak diye bir şey yok. Artı üçü on beşe de bölersin. üçü üçe böldüm bir. on beşi üçe böldüm beş. bir bölü beş. Oğuzhan. üçü on beşe bölemeyiz öğretmenim. üçü de on beşe böleriz. Arkaya yaslan göstereyim sana. Yaslan arkaya. Ee, kesirlerde bölme işlemi. altıncı sınıfta zaten bunu göreceksin. İyi dinle. üçte on beş yok. Tamam mı? üçü on beşe bölmek istiyorsun ya. Buraya bir sıfır atarsın. Buraya bir sıfır atarsın. Bir de virgül koyarsın. otuzda on beş olur. iki kere var. iki kere on beş otuz eder. Çıkartırsın ve sıfırı bulursun. sıfır tam onda iki çıktı. sıfır tam onda iki kesir kullanarak onda iki şeklinde yazabilirim. Ha, sıfır tam onda iki ondalık kesirli yazıyorum. Veya kesir olarak da yazabilirim. Bunu da zaten e, şeye çevirdiğim zaman, sadeleştirme yaptığım zaman ikiyi ikiye böldüm bir, onu ikiye böldüm beş, bir bölü beşi bu şekilde de bulabilirim. Evet, on dört numaralı sorumuza geçtik. Ceyda, dondu kelimesi bir senden geliyor. Onun için pek de bir şey yapamıyorum hani. Yani donduysa bir gir çık, sayfanı yenile, ne bileyim. Hani orada ben yokum. Ona göre bir gir çık yap donduysa bak. Sen de, yani daha demin dört beş kişi birden söyledi. Tamam dedik. Şimdi bir senden geliyor. on yedi metre kurdale altı eş parçaya bölünüyor. Her parçanın uzunluğu kaç metre olur?
Bölünüyor diyorsa bölme işlemi yaparsın. on yedi metre kurdele altı eş parçaya bölünüyor. Her parçanın uzunluğu kaç metre olur? Selin D seçeneği. Oğuzhan D seçeneği verdin. He, A verdin. Harun da A verdi. on yedi metre kurdele altı eş parçaya bölünüyor. Her parçanın uzunluğu kaç metre olur? Evet Selin'cim. İlk cevabı aldık senden. Hayır ya, ne bir tam yedi bölü altısı. Hayır hayır. Doğru cevabım D seçeneği. Selin'in dediği. Deniz'den herhalde bir cevap almadım burada. on yedi metre kurdele altı eş parçaya bölünüyor. on yedi bölü altıyı on yedi bölü altı şeklinde de yazabilirim. on yedide altı iki kere var. iki kere altı on iki çıkarttım beş. Bunu da ben iki tam beş bölü altı şeklinde yazabilirim. Doğru cevabım D seçeneği. A seçeneği veren Harun, Oğuzhan ve Ceyda, burayı anladık mı? Deniz, bir cevap alamadım. Zor değildi bu. Bak şöyle düşün ya. Şöyle düşün. Sayıları değiştirdiğinde soruyu daha iyi anlayabilirsin. on yedi ve altı birbirine bölünebilen sayılar değil. Sana deseydim ki yirmi metre kurdele dört parçaya bölünüyor. dört eş parçaya. Dersin ki bana öğretmenim her birine beş metre düşüyor. Nasıl buldun? yirmiyi dörde böldüm. E burada da aynısını yapacağım. on yediyi altıya böleceğim. iki kere var. iki kere altı. Zaten bileşik kesirdir. Tam sayılı kesire çeviriyorum. iki tam beş bölü altı. Hani on yedi bölü altıyı bileşik kesire çevirmiyor, çevir demiyor da şey tam sayılı kesire çevir demiyor da bu şekilde soruyu soruyor sana. on beş numaralı sorumuz. Evet. Matematik sınavından doksan beş aldım. Çok iyi. Süper. Bizim ufacık da bir katkımız olduysa ufacık çok mutlu olduk. doksan iki aldın Oğuzhan, çok güzel. Bizim ufacık da bir katkımız olduysa ne mutlu bize.
doksan iki aldın, güzel. Kasadaki elmaların üç bölü yedisi otuz altı tane olduğuna göre acaba tamamı kaç tanedir diyor. Bu bizim kasamız olsun. yedi var ya, yediye böleceğim. Şöyle iki mi oldu? dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu da yedi olsun. Şöyle. Sonuncusunu da sildik. Evet. A seçenekleri. Tamam, notları bıraktık. Oğuzhan abi dersle ilgilenmemizi söylüyor. Tamam. yedide üç, birinci, ikinci ve üçüncü parçamızı da yazdım. Bir şey demedim ya Oğuzhan'cığım. <laughs> Abi dedim sadece. üç tane parçası yedide üçü otuz altıymış çocuklar. Sarı olan yerler otuz altı, kesirlerde önemli olan bir parçayı bulmak. otuz altıyı üçe böldüm on iki. on iki ile de yediyi çarpar seksen dört. A seçeneğini bulurum. Doğru cevabım A seçeneği. Doğru cevabım A seçeneği. Şimdi zaten otuz altı birine bölüp bir ile çarpmayacağım mı? otuz altı yediye bölünmüyor ki. Öğretmenim ben üçe bölmeyi unuttum. üçe miydi yediye miydi? Ya otuz altı yediye bölünmüyor. Bak bu, bu güzel bir ipucudur mesela. Bir diğer sorumuz. Hadi bakalım. Tunay kitabının kırk iki sayfasını okumuştur. Dikkat et buna. Kitabın sayfa sayısına baktığında beşte ikisini okuduğunu görmüştür. Buna göre kitabın tamamı kaç sayfadır? Bir cevap yeterli. Bir tane bas. Aldım Oğuzhan cevabını. Ceyda aldım cevabını. yüz beş Deniz Harun Selin'den aldım cevabını. Evet. Çocuklar beş parça soruda kitabın sayfa sayısına baktığında beşte ikisini okumuş değil mi? İşte sana iki tane parçasını okumuş. Aynı zamanda kırk iki sayfasını da okumuş diyor. Kesir olarak beşte ikisi, sayfa olarak kırk ikisi. O zaman şunu derim. Şu iki tane parçanın kırk iki olduğunu söylerim. Bu durumda ben kırk ikiyi ikiye bölerim. Yarısını zihinden de yap artık bunları. kırkın yarısı yirmi, ikinin yarısı bir. İşte sana yirmi bir. Bir parçası yirmi bir ise kitabın tamamı beş parçadan oluşuyor. O da yüz beş eder. Doğru cevabım D seçeneği.
Bir diğer soru. altıda biri sekiz eden sayının sayının bölelim mi onu? Şu ifadeyi çıkartıyorum ben. Sayının diyor ya, önce şu sayıyı bir bul bakalım. sekizde üçü kaç eder? Sayıyı bulduktan sonra bunun ben sekizde üçünü hesap edeceğim. Harun cevabını aldım. Bak bu soru seçeneklere göre zihinden yapılabilir mesela. Harun, Ceyda, Oğuzhan cevabını aldım. altıda biri sekiz eden sayının bir sayıyı altıya bölmüşler. Bunun bir tane parçası sekizmiş çocuklar. Evet. Şöyle üç parçaya ayırdık. Ondan sonra ortadan ikiye böldük çocuklar. altıda biri. Kimden? Birinden yanıt alamadım orada. Deniz mi? altıda biri. Şu bir parçası sekizmiş. Burada sekiz, burada sekiz, burada sekiz, burada sekiz, burada sekiz. sekizi bire böler ki bu işleme gerek yok, sekizdir. sekizde de altıyı çarpar kırk sekiz eder. Sayıyı buldum. Bu sayının sekizde üçünü hesaplayacağım. kırk sekizin sekizde üçünü sekize bölüp üç ile çarparak bulabilirim. sekize böldüm altı, üç ile çarptım on sekiz. Doğru cevabım A seçeneği. Bir diğer sorumuz. Hasan Bey aldığı televizyonun sekizde birini peşin ödemiştir. Peşin ödemek, elden o nakit olarak parayı vermek. Kalanını da beş eşit taksit yapmıştır. Eşit taksitler kalan parayı da beşe bölme anlamındadır. Eşit taksitlere bölme anlamındadır. Hasan Bey ayda iki yüz on altı lira taksit ödediğine göre televizyon kaç liradır? Evet, güzel bir soru.
Hasan Bey aldığı televizyonun sekizde birini peşin olarak ödemiştir. Kalanını da beş eşit taksit yaptırmıştır. bin iki yüz altmış çıkıyor. Senden aldım o cevabı. Tamam, bin iki yüz altmışı doğru sayacağım ve o doğru güzel bir doğru olacak. Oğuzhan, cevabın doğruysa güzel bir doğru olacak. Umarım öyledir. Yayın evlerinde hata olur. Bu bir yayın evi sorusu. Yani onlara da hak vermek lazım. üç bin tane sorudan oluşan bir kitap hazırlıyorlar. Bir tanesi yanlış olur. on tanesi, yirmi tanesi yanlış olur. Olsun hatta. Yanlışını çıkartıp belirlemek daha güzel. Ceyda da bin iki yüz altmış buldu. Tamam. Ne mutlu size. Ben de bin iki yüz altmış buldum diyor. Harun bin iki yüz elli bulmuş. Deniz de bin iki yüz altmış çıktığını söylüyor. Selin ne diyor? Selin de mi bin iki yüz altmış dedi? Hmm. Şey mi yaptın? iki yüz onu altı ile çarptın. bin iki yüz altmışı buldun. Evet. Şimdi anlaşıldı. Değil mi? Nasıl çıkacak? Yani öyle değil. iki yüz on ile beşi çarpıyorsun. bin elli üstüne bir iki yüz on daha ekliyorsun. bin iki yüz altmış çıkıyor. Nasıl olacak yoksa? Bakalım sorumuza. Sorumuza bakalım. E, aynısı zaten. beş ile çarpıyorsun. Üstüne iki yüz on daha ekliyorsan iki yüz on ile altıyı çarpmış oluyorsun. Hasan Bey ayda iki yüz on lira taksit ödediğinde. Şimdi bak. Televizyonu almış. sekizde birini peşin ödemiş. Kalanını da beş eşit taksit yaptırmış. Ayda da iki yüz on lira para ödüyor. iki yüz on ile kalanını beş takside bölmüş. Çarpıyorum beşi. sıfır, beş ve on. bin elli. Şimdi iyi bak. bir bölü sekizini ödemiş. Kalanı. Kalanı da bin elli lira para veriyor kalanına. Değil mi? iki yüz on lira ve beş taksitle iki yüz on ile beşi çarptım. bin elliyi buldum. Çocuklar kalan ne burada biliyor musun? sekiz bölü sekiz tamamı. Bundan sen bin iki yüz elli doğru cevap herhalde. Çıkartıyorsun, geriye yedi bölü sekiz kalıyor kalanı. yedi bölü sekizi bin elli olan sayının tamamını bulmak için bin elliyi yediye bölerim. yüz beşte yedi. onda yedi bir kere var. bir kere yedi. yedi çıkarttım. otuz beşte beş kere var. beş kere yedi otuz beş çıkarttım. sıfır kalan sıfır da buraya ekledim. yüz elli. En son yüz elli ile de sekizi çarpar. D seçeneği de olmadı. sıfır. kırkın sıfırı elde var. dört, sekiz kere bir. sekiz. Hayır, sen D seçeneği söyledin. sekiz kere bir sekiz. dört elde on iki.
bin iki yüz lira almış olduğu televizyon. Bak bu da bir çeşit mesela. Çe- çeşit olarak. Bir daha anlatacağım sana bu soruyu. Bir daha anlatacağım. Ya soruda çok güzel bildiğin şeyler. Bak birazdan şekil yapınca o kadar güzel anlayacaksın ki. O kadar güzel anlayacaksın ki şekil yapınca. Ama soru biraz değiştirildiğinde benim öğrencim maalesef bir şaşırıyor orada. Arkaya yaslan bakalım. Evet. Ya şimdi e, bin iki yüz elli cevabı burada nasıl olduğunu ben anlamış değilim. Artı bak senden bin iki yüz altmışı söyledim nasıl çıkarttığını. iki yüz on ile beşi çarpıyorsun, tamam. sekizde biri de mi iki yüz on? Üstüne bir iki yüz on daha ekliyorsun. Bak yanlışlığına sen kendin karar ver. sekizde biri diyor ya. Bunu ortadan ikiye böldük mü? Çıkan parçaları da ortadan ikiye böldük. Dikkat et buna. Bunu da ortadan ikiye böldük. Ortadan ikiye tekrar böldüm. Soruyu lütfen iyi anla. Şuna peşin yazıyorum ben. Sarıyla gösterilen yere. Peşin ödemiş bu, burayı. Açık maviyle gösterdiğim yere de kalanı. Bu kalanı değil mi çocuklar? yedi tane parça. Kalanı beş eşit taksitte ve her bir taksidi iki yüz on. iki yüz on ile beşi çarptım bin elli. Kalanı dediği burada yedi tane parçası bin elli oluyor. Bir parçasını bulalım. bin elliyi yediye bölerim. onda yedi bir kere var. bir kere yedi yedi çıkarttım üç. otuz beşte yedi beş kere var. beş kere yedi otuz beş çıkarttım sıfır. sıfır da buraya ekledim. Bir parçayı buldum yüz elli. Bir parçayı bulduysam sekiz eşit parça var. yüz elli çarpı sekiz sıfır. kırkın sıfır elde var dört. sekiz kere bir sekiz dört elde on iki. bin iki yüz T L. Doğru cevap C seçeneği. Şimdi daha iyi anlamadın mı? Ders bitti. Ders bitmek üzere. Diğer öğrencilerim de aynı şekilde. Ee, yaptığının mantıksızlığına da bir değinelim. Sonra dersini bitirelim. Sen işlem hatası yapmışsın. Olabilir. O işlem hatası da zihinden işlemden geliyor zaten Haruncum, onu da biliyorum. iki yüz on T L beş taksitle diyorsun. iki yüz on ile beşi çarptın. sıfır, beş ve on. bin elliyi buldun değil mi? Dedin ki burada sekizde birini peşin ödedi. Onu da sen taksitten saydın. bin ellinin üzerine iki yüz on daha ekledin. Oradan da bin iki yüz altmış çıktı. Tabii yanlış. Ben de sana şey söylemiştim. iki yüz on ile altıyı mı çarptın? İkisi aynı şey çocuklar. Şu ikisi aynı şey. iki yüz on ile beşi çarpıyorsun. Üzerine bir iki yüz on daha ekliyorsun. Yani altı tane iki yüz on oluyor sonuçta. iki yüz on çarpı altı. Bilmece sorma. Yok. Yok yok. Dersim var senden sonra. Hem bugün saat altıya kadar dersim var. Görüşürüz başka bir gün. O gün ben gördüm seni bilmeceleri. Hoşça kalın çocuklar.